Şerefsiz az bir şey çalışsa var ya. Ama maç aldı mı finale kadar çıkar abi.
Caner abi bir saniye.
Bu maç alsa finale kadar çıkar.
Değerli dostlar, şu afişi kaldırır mısın? Türkiye'm topluluğu, Erzurum il temsilciliği de aramızda şeref verdiler. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Bir afiş açmıştınız, kaldırın onu. Türkiye'me kurban olun. Gerçekten kurban olun.
Hadi Ahmet.
70 kilo pehlivanları er meydanına.
Hadi oğlum.
70 kilolar. 3 tane pehlivan kaldı. Yenenler final yapacak, yenilen elenecek. Hadi 70 kilonun aslanları.
Celal nasıl Cani? Cani. Celal nasıl?
Mehmet Macit, İsmail Hakkı Özkan, Muhammed Ertek tur atlamıştır.
Bastır oğlum. Bastır Ahmet.
Ha, gitti.